Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlardan alakalı yeni zam haberleri gelmeye devam ediyor. Özellikle seyyanen zam yapılacak mı? En düşük emekli aylığı artacak mı? En düşük emekli aylığı artacak. Ne kadar artacak belli değil ama en düşük emekli aylığına seyyanen bir miktar zam yapılmasının planlandığı dile getiriliyor. Zam miktarı olaraktan da 7000 TL bir rakamdan bahsediliyor. 10.000 TL alan vatandaşlara 7000 TL zam yapılaraktan en düşük emekli aylığının 17.000 TL seviyesine çıkarılmasının planlandığı dile getirilmekte yapılan açıklamalarda. Çünkü Temmuz ayında da bir zam planlanıyor. Enflasyon oranına göre, refah payına göre bir zam planlanıyor. Bundan dolayı emekli vatandaşların en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesine veya biraz üzerine çıkarılması için seyyanen zammın en yakın zamanda emeklilere, en düşük emekli alanlara şart olduğu dile getiriliyor. Özellikle SSK uzmanları tarafından yapılan açıklamalarda. Sizce en düşük emekli aylığı ne kadar olmalı? Eğer 7000 TL bir zam gelirse, şu anda 17.000 TL olursa en düşük emekli aylığı sizce yeterli olur mu? Temmuz ayında da katarsak buradan da bir 30 bandında, %30 bandında bir zamla en düşük emekli aylığı 20.000 bandına çıkmış olacak. Sizce bu 20.000 TL'de yeterli olabilir mi? En düşük emekli aylığı alan vatandaşlarla alakalı bir de şöyle bir durum var. Kök maaş ücreti var. Bazı vatandaşların kök maaşı 10.000 TL bile olmadığı açıklanıyor. Yani bunu nasıl düzenlerler bilmiyoruz ama bazı vatandaşların kök maaşları 8.000 TL ama maaşları 10.000 TL. Bununla alakalı bir sürü soru var. SSK tarafından net bir açıklamada yapılmış değil. İnşallah bu konuda en yakın zamanda kök maaş nedir? Kök maaştan alakalı kimin kök maaşı ne kadardır? Kolaylıkla bakılması sağlanabilir bir sistemle. Yorumlar sizin. En düşük emekli aylığı sizce ne kadar olmalı? 20.000 TL'lik, 25.000 TL'lik, 30.000 TL'lik rakamlar şu ekonomik şartlarda sizce yeterli olur mu? Kira ödemekte güçlük çeken emeklinin derdine derva olabilir.